Hepinize tekrardan selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrar URF'ta Yuumi ile bir şey yapıyoruz. Bu Urf'un çok ekmeğini yiyeceğiz gibi gözüküyor. Arkadaşlar bugün URF'ta Yuumi Quinn yapacağız. Baya böyle saatte bilmem kaç kilometre hıza ulaşacağız, öyle diyeyim. Rünleri falan hepsini full hız odaklı rünler girdim. Yuumi'm yine tilki sağ olsun. Mid'de de şey var, Nasus mid var. Bizim Batu bu da. Yalnız arkadaşlar Quinn'in skill'lerini pek bilmiyorum, kusura bakmayın. Zaten URF'ta Yuumi ile çoğu şey çok OP oluyor ama biz böyle aralarından en güzel olanları seçmeye çalışıyoruz. <laughs> Oha kanka, URF'ta oynuyor oynuyor Yuumi ile ustalıkla açtın.
Kanka 3 3,5'lu da şey oldu, 4 oldu.
Şöyle durtalım arkadaşlar, 6 level'da başlıyor olayımız. Bilmeyen varsa yırtıcıyı basacağız. Rünlerden de şey girdim arkadaşlar.
Bir tane item yapmak yani. Ben bir şey yapayım.
Çatışma dışında neydi onun adı?
Hareket edeyim.
Hareket hızı veren rünü girdim. Yani 5 kill aldığımız zaman çatışma dışında çok pis hareket hızımız olacak.
Şu adam bir şey yaptım.
Bu öldü.
Kanka ben vur öldürürsün. <laughs> Bu neydi öyle?
<laughs> Evet. Bir tık fail oldu rakip.
Tamam bak can basıp biraz da coşsun. O kadar ebedi yapmışsın. Niye gözükmüyor ebediye? Ebedi de kalsın bence.
Evet, full W spamlayıp rakibin nerede olduğunu da görebileceğiz bundan sonra.
Ah bak.
Arkadaşlar bundan sonra her gün, yani her gün video olur mu bilmiyorum. Çok istisna günler dışında her gün video olacağını düşünüyorum ama.
Kanka ne yaptın? Ne yaptın?
Bu da almış yanına Yuumi.
Sinirlendi. Sinirlendi.
En güçlü Yuumi bizim Yuumi. Arkadaşlar rünler de köşede açık. Oradan da bakabilirsiniz.
Koymuyor bu arada. Kanka. Ekranın düzlüğü koymuyor.
Kanka şeyde değil, ekrana değil. Köşede açık.
Nasıl yani?
Köşede açık kanka bildiğin. Hani köşede normalde AD'yi falan gösteriyorlar ya.
Ha.
Ayıp. Bu kadar hasar falan çıkartmayın arkadaşlar.
Koymuyor kadar, ben göremiyorum.
Base atalım o zaman. O bu sürekli Q spamlayacak.
Sen oraya sana yetişemiyor ki. Ancak şey yapmak var.
Oha!
Tamam.
Akali'yi de yapalım. Akali'yi de yapalım.
Arkadaşlar.
Yapalım kanka Akali'yi de. Dur. Hemen şöyle çizmemizi alalım. Üstüne bir de yayımızı alalım. Bir tane de pot çekelim. Öldün mü sen kanka? Sen ölmediysen süper.
İlk ne çıkıyor demiştim?
İlk direkt çizmeyi aldım.
Çizimi çık başka bir şey aldın mı? Yok abi.
Yok, yay aldım bir de.
Ne çıkıyor değil mi? Nasıl? İkinci harfi ne çıkıyor?
İlk Q mu fulleniyor bunda, E mi?
İlk Q diye biliyorum.
Tamamdır.
Nasıl? Batu. İlk
Arkada kimin yayını açık?
Hayır, ilk ikinci harf, ikinci harf.
Arkada birinin yayını açık arkadaşlar. Demin bir şey sesi geldi. Donate ya da bilmem ne.
Kuzenine trollüyorum da.
Ha.
Kuzenin kim?
And how careless we could be.
Bana kaldırmamasın ya. Hayır. 6 seviye ama önceliğine ben yani biliyor musun? Özellikle bir Akali.
Kazandık!
Bu nasıl bir takas bu? Abi niye bu kadar?
6 level olalım arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak 6 level olunca.
Allah Allah.
Kimin Yuumi'si daha sert vurursa klavye o kazanıyor.
Benim E tuşu bozulacak şekilde. Belki ben şey
Oğlum rakibin Yuumi kalkan almayı bilmiyor.
ben de işte değil mi?
Ya bu acemi Yuumi ya.
Urf'ta olduğumuz için çıkmıyor. Çok efsane. Girsen alırız biliyor musun? Bütün Boş ver, adam canını kazanır. Gerek yok. Şu adam bak bunları çıktı. Şu an daha fazla tanklayacak. Bunu çıktım an geçireceğim canını fullemeden. Ha, ilk civa yatan çık.
Bu arada Yuumi'ler arasında da küçük bir rekabet oluştu.
Ha, ilk civa yatan çık.
Aha! Olayımız hazır. <laughs> Hadi gel.
İlk önce beyaz at, beyaz at item alalım.
Tamam, bir base atalım. Ne alayım?
Civa yatan çıkıyor zaten.
Yok. Ne alacağım?
Civa yatan hızlısı çok güzel oluyor.
Civa yatağını alayım.
Hem boss'un hızlanıyorsun ya.
Hem de stun'ı bir şey yapıyor değil mi? Boşluyor.
Hızlanıyorsun.
Ama kanka civa yatağını şimdi almayayım bence. Çünkü direkt tamamını alabilecekken alayım çünkü yan itemken işe yaramıyor. Anladın mı?
Yum al. Yum. Evet. Bakın bir şey işte civa yatan çık yum.
Ne kanka? SS vermedim mi? Dur bak şimdi. Şimdi ne yapalım kankam ilk? Bekle. Bekle bak görüyorlar. Direkt Ryze'e uçalım mı? Bekle biraz pushlasın, direkt uçalım. <laughs>
Evet.
Selamun aleyküm. <laughs>
Bir şey yaramadı. Ya okey, bunlar çok yavaş gibi şu an. Böyle gelemedik.
Malphite geldi.
Looks like a blink of an eye's not enough. She'd staying for days now.
Ya ben de
I'd rather fix it than mess again.
kanka çok karışık biliyor musun?
She'd rather be
Bot oynamak çok karışık.
Tamam, uçuyorum.
Kule altı mı? Bota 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 bota.
Kanka daha hiçbir item yok falan. Bir de şeyim yok. Pasifin yükleri de tam değil, o yüzden bu kadar yavaşız. Şunu da basayım.
Ben sana işte gold kasıyor ki böyle.
Tamam. Devam ki o zaman.
Bir topa top lane.
Topa gidiyorum.
Bu ne kadar hızlı gidebilir? Bırak bırak yedirir. Ne kadar geçsin geçsin.
Bastım yine yırtıcıyı.
Nasıl yetişti mi? Bir de geri çıkıyoruz. Bir de geri çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu Quinn'de pek tecrübem yok, o yüzden skill'lerini falan çok bilmiyorum, kusuruma bakmayın. Bu arada arkadaşlar farm falan hepsi hikaye. Biz direkt full şey yapacağız. Şimdi öldürmediğimiz kim kalmış? Yuumi. Yuumi'yi öldürmemiz lazım kanka. Tamam. Şurada öldürelim hemen.
Öldü. Çıktı. O ultim de var. Kanka ne yapayım? İki orada yanlış ulti attı.
Onu ben alayım mı?
Hayır, bana lazım.
Attı.
Sakın alma, bana lazım. Tamam, güzel.
Ulti attı.
Şimdi tekrar açalım.
Çıktı.
Bunu bana sal bari. Ya benim kendi lane'imdeki adamı sal bari ya.
Evet. Devam ki. Evet arkadaşlar, pasifi fullledik.
Ya.
Bir dakika, civayı alabiliyor muyuz şu anda tam olarak? Bir dakika, civaya bakacağım. Civa.
Benim kendi lane'imdeki adamı sal da ben bir Q'la stack kasayım adamdan ya.
Bunu da aldık arkadaşlar.
Ya tamam, bir beyaz beyaz beyaz.
Şu yok 3400, ha tamam, 3400'ümüz birikmiş.
Şuraya çıkalım.
Beyaz atalım. Hemen civa yatağını bitiriyoruz arkadaşlar hız için. Hız için olabildiğince çok item alacağız, haberiniz olsun.
Kaç saniye çıkıyordu şey.
Şu anda 485 kuşa binmezken ki hızımız. Dur bunu sal.
Batu batu batu.
Civa.
Gerek yok.
Civa.
İkinci item ne çıkıyordu?
Üçüncü item Yomu.
Böyle.
Yomu'yu çıktınız mı? Oğlum
Magic ama yok.
Bence buna binmemize gerek yok.
bak. Bu arada yanlış item çıkıyorsunuz.
Ya şu an evet, yoğun çıkman lazım. Bizim o mükemmel oyuncu yapmam.
O ne?
Çok saçma.
Bu Poppy nasıl? Poppy mi vurdu yoksa?
Yuumi geri kime?
Kanka ben biri ölecektik ya.
Poppy vurmuş, evet. Poppy çok hasar vurmuş. Neden öyle vurdu hakkında hiçbir bilgim yok.
Ama şu an can can
Tamam, ben itemları bilmediğim için neyse, bir dakika, mahvolmuş var mı bu ilkte?
Hayır yok.
Satacağım, tamam satıyorum o zaman. Sattım bu ikisini. Yo mu? Okey, yo muları alalım. Bin direkt.
Kanka şey atla atla daha doğru.
Atlayak mı? Şuraya gidelim o zaman.
Buradan da
Şimdi speed yapalım mı?
dene bir dakika Bizim kesmemiz lazım.
Tamam, biniyorum tekrar.
Ben altına
Gel kanka şöyle.
Bir dakika.
Nereye gidiyoruz? Poppy'ye mi?
Alır mıyız bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım.
Da di da di da di.
Adamın arkasına geçme.
Kuşlama vakti.
Ne oluyor?
Bu niye oldu?
Çok güçlü.
Lan oha! Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeyim mi? Ölmüyor ki.
Sattınız.
Kuşlama vakti.
Hayır. Hayır.
Neyse, yoğumu da bitti bakalım.
Oğlum Eko'ya girsene.
Kanka W pişman yedim.
Evet, videodayım. Şimdi hız denemeleri başlıyor. Aa, keşke bunda şey olsa, ne kadar hızlıysak o kadar şey olsa, hasar falan vursak süper olurdu.
Alttan giderken ne kadar hızlı?
Bu arada şu an daha hızlı gideriz kanka, gel. Atlamamıza gerek yok. Gel, bindin mi? Bekle, basıyorum Predator'u.
Bas. Yürü bas.
Oo, gel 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 gel.
Geldim. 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 Fatma.
Ama ölüyoruz işte.
Fatma kardeş.
Tek
Hasar yok kanka, ben bu olayı anladım. Sadece uçacağız herhalde milletin etrafında.
Evet, oyun sonu bitmeden dalmıyor ki adamlar.
Kanka tamam, dalmayalım. Tamam, dalmayalım.
Oh.
Bu el siz max speed yapmaya çalışın.
Tamam, bir şey, sonraki item ne? Yoğumu, civa,
Batman evet, yok. Öyle adamı görüyor musun?
Runaan mı?
Biraz vurmuş.
O hasar için.
Ne?
O biraz şu an kasman işi.
Tamam okey, gel.
Nasıl her şey?
Ver Runaan.
Ben
Tamam bekle, hemen çık.
Cik cik cik.
<laughs>
Ciddiyim bak. Ama oraya dalsaydın iyiydi biliyor musun?
Girelim.
Aa, Poppy şeyin hayatını kurtaramaz.
Sal sal ulan sal.
Hayır, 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 hayır.
Kuşlama zamanı. <laughs> Kaç kaç kaç.
Hadi.
Hadi hadi.
Şimdi yakalayabilene helal olsun. Ya!
Ya hayır.
Kaç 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 kaç.
Hadi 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 hadi.
Lütfen, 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 lütfen.
Selamun aleyküm. <laughs> Lan! Ya burayı çok zorladık. Ya hasar yiyince kuştan düşüyoruz. O çok kötü ya.
Ya, hiç dayansın da.
Hasar yiyince kuştan düşmesek var ya. Dur bakalım, kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Güzel. Tamam o zaman maksimum speed yapıp Quinn'le bilmem kaç kilometre hız yaptık diyeceğiz.
Tüm haritayı dolaşmaya çalışacağız. Hasar önemli değil.
Batu şey yapıyordu bak. Buraya gidiyordu tamam mı?
Tabii.
Burada dönüyordu, dönüyordu, dönüyordu şey yapıyordu.
Gir kanka. Gir. Bana gir.
Aniden tek yedi. İki kere tek yedi.
Hurra! <laughs>
Ben şifa yaptım.
Lan bak yerinde de koltuğa atıyor.
Bak ben yiyeceğim.
Kanka bizim dalmayacağız kanka. Hiç hasarımız yok ki. Urf'ta Quinn güçlü değil bir de.
Evet.
Ya.
Ne? Urf'ta Quinn güçlü mü değil? Urf'ta Quinn güçlü bu arada.
Abi giremiyorum.
İtemler bakarsan.
Hayır.
Giremiyorum.
Hayır. Hayır, başlamadan önce diyorum. Başlamadan önce.
Ha, o zaman geliyor.
Tamam, sizin olayınız max.
Yuumi. Kanka bizim olayımız yani şu an eğlenmek olmayacak, şey yapacak. Max speed yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız, tamam mı? Gel direkt. Bin. Direkt şey uçalım.
10 saniye var.
Aha, Malphite bitiriyor. Malphite alabilirim bence ben.
Öldürürler.
Selamun aleyküm.
Öldürürler kanka. İmkanı gerek yok ki.
Tamam dur, ben sana geleyim hemen.
Oradan bir de uçalım.
Bir de uç. Bir de uç Yumi.
Gel direkt bana.
Yumi bak şuraya gel. Yumi bak şuraya gel. Şurada içime gir.
Tamam bir dakika. İlk önce biz şu kuleyi tutalım mı kanka?
Tamam, çıkabilirsin kanka istiyorsan.
Uçamıyorum. Uçamıyorum. Menzili yok.
Yok abi, sizin ne canınız ne hasarınız var.
Geldiler kanka. Geldiler.
Yok kanka, imkanı yok.
Çok çok.
Yani şey, max speed yapıp bir salacağız.
Ve Discord var yani. Evet, güzel.
Urf'tayız abi.
Efe'ye döndüler abi bunda iyice.
Oyunun 1v1'de böyle oynuyor. Ben söylüyorum. Hı.
Çok hızdan kendimi şaşırıyorum. O zaman alayım ben bunu. Tamam.
Yok o zaman ben.
Ben oynamaya başlayayım o zaman.
Yeni oyuncu devam et çünkü en azından senin hasarın olacak zaten. Al.
Tamam, öldü.
Bak ben sana vereyim.
Tamam. Item alalım bir tane. Runan. Şimdi başka item ne? Söyleyin hemen bana.
Onu aldın mı?
Hı hı.
Ondan sonra neler çıktı? Şey al.
Abi şey var ya, bir tane böyle basınca hayvan gibi hızlanıyorsun.
Ha.
Öyle bir item yok.
Ölü adamın zırhı. Bir de son item'ı ben az çok tahmin edebiliyorum.
Şey abi, bir tane support item var ya, böyle basınca hayvan gibi hızlı oluyorsun.
Son item'ı da büyü büken alacaksın.
Öyle bir item yok.
Onu alsana.
Büyü büken değil de bana şey kanka, bana daha mantıklı gelen bir item var, onu alacağım, bekle.
Herkes de görkemli de var, görkemli de var.
Aynen ona, aynen onu diyecektim.
Ölümün kadehi miydi neydi?
Allah.
Allah!
Oo, selamun aleyküm. Eyvah, canavar Tahsin geliyor.
Kuleyi at.
Ah bir de hasar vursak.
Ya hak, buraya gel Valor.
Şey, Leyla bizim şeyi şey bitirmeye çalışıyor.
Hayır hayır, ölmemeliyiz.
Baksana oğlum. Şey giremiyorum ben.
Tamam, bizi uçurdu, güzel.
Oh
Niye oyunu bitiriyor? Gel tek atalım, gel. Gir gir içime gir.
Kabul et, kabul et.
Ay çok, çok, çok kötü bir yere girdim.
Ya yok. Ben çıkarım buradan. Çıkarım.
Evet.
<laughs> Tamam güzel güzel. Ya bitirmeseler ya. Yok. Öldü mü yok şey Poppy, tamam güzel.
Tek atıyorum ben millete.
Evet Nasus, ne olur ne olur taşı kanka. Batu'ya kaldık. Gerçekten Batu taşıman lazım. Yuumi bana gir, gir kanka, direkt ikimiz gidip ittireceğiz tamam mı toptan? Oyunu bitirmemiz lazım çünkü.
Bak abi son item şunu al.
Max speed yapmamıza çok az kaldı.
Son item şunu al.
Şey ya, biliyorum Görkemli Zafer alacağım.
Hı, aynen işte. O şey gibi. Başlığı var ya. Baş.
Görkemli Zafer daha fazla veriyor kanka.
Görkem Zafer daha fazla veriyor bak.
Kanka Görkemli Zafer'i ben bayağı oynadım şey ama büyü bükeni alırsak hiçbir gücümüz olmaz. Zafer en azından can falan veriyor.
En azından tank oluyorsun abi. Bakalım ya.
Onları bassana abi.
Şöyle.
Şunlara basalım.
Şöyle.
Arkadaşlar hızlı hızlı ittireceğim. Ben de oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu arada haberiniz olsun. Normalde bunu yapmayı hiç sevmem. Yapanlardan da nefret ederim biliyorsunuz. Ama rakip oyunu bitirmeye çalışıyor ve bende de hasar yok. O yüzden biz de bitirmeye çalışacağız.
Ben de peki. Aa, Baran'ı çekmiş. Ya Baran ya oyun. Baran'ı totem dedim mi?
Barona totemlesenize be.
Bana
Biz Baron'u bu arada dikkat dağıtırız, haberiniz olsun. Alamazlar Baron'u. Bakayım mı?
ben geliyorum kaç.
Kaçmadı ya.
Kaç. Kaç. Ya ben sandım ki var.
Bas bas şey bas.
Predatörü şimdi basamam, şimdi basamam, şimdi basamam.
Beyler destek geldim geldim.
Bu arkamdan minyon vuruşları geliyor.
Bas.
Kanka şu hitleri yemem lazım. Hah. Valor bana gel. Tamam. Şimdi imkanı yok, yakalayamazlar.
Yanlarından geçsene abi. Full hızla yanlarından geçsene.
Bir şunlara bak güzel ya.
Bas yomruyla.
<laughs> Buraya gel. Beni yakalamaya çalışıyor. Bana fokus, bana fokus. Bana fokus. <laughs>
Lan evet ben kendime göremiyorum belki.
Git git git.
Lan yerinde dur. Oğlum yerinde dur da nasıl gideyim ben?
Ay ay. Bas bas bağır bas bağır bas.
Kanka nasılsa bekle, şimdi şu an yapamayız. Bekle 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 bekle.
Bak
Bassana şey. Tüm şeylere basıp yanından geçsene.
o kadar kolay değil. Topu gel bakayım.
Bas her şeyi.
Lan o ne? O neydi öyle? Attım sana ben onu.
Tamam dur, şu hasarları yerim, Valor'u çağıracağım.
Hayır hayır.
Kurtulurum ki, kaçarım ben buradan, kaçarım ben buradan, kaçarım ben buradan.
At flash'ını.
Aa, kurtulmaz kurtulmaz.
Gel, bas bana canı.
Ay. Bas balonu.
Diyeceğim de base tutacağım.
Bir tek bir şey.
Aa bitiriyor şey. Hurra, yardıma geliyorum.
Çabuk çabuk. Hard core indir.
Yarın bir daha yapalım bence bunu. Bu olmadı çünkü.
Oldu oldu, güzel oldu bence.
Sen
Bekle, bitmedi zaten, bitmedi. Şu an bitiremeyiz, imkanı yok.
Oo bitirirsiniz. Vurduğu hasara bak şey. Ama Lugi'yi koruman lazım işte senin.
Kaç. Buradan kaçarım.
Abi sen şeyi basmayı unutuyor.
Base'e koşacağım ben, haberiniz olsun.
Yırtıcı basmayı unutma.
Selamun aleyküm. Ne haber?
Keşke kayıtta da.
Tamam kanka bekle, şey yapalım. Öyle adamı da alalım.
Oğlum
Full build olmaya çalışalım. Aynen, nasıl sen oradan şey yap, pressure yap kanka. Neydi? Son item neydi, çabuk söyle.
şeydi hızlı bir tane.
Ölü adam zırhı büyü büken.
Büyü büken değildi ya.
Hayır şeydi. Görkemli zafer.
Aha. Gör. Ya beyler 2000 gold var bitmesine, ne olursunuz salmayın, tamam mı? Lan!
Luci'yi koru, Luci'yi koru. Luci alır bu arada, canı full. Çok hasarı var, baksana. Bak bak.
Ne oluyor la? Arada istemsizce şeyler de oluyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi bizim hemen gold kasmamız lazım.
Poppy'yi öldür. Ölmüyor ki abi Poppy.
Buraya gel bülbül.
Görüşünü kısıtla, görüşünü kısıtla full.
Challenger mı olacaksın kanka sen? Hah. Beni alamaz bu. Sen beni alamazsın.
Minyonları öldürsün biri.
Ben minyonları alayım. Ben minyonları alayım. Minyonları alayım. Son 500 gold.
<gasps> Baron gitti. <gasps> Ejder de gitti.
Baron gidebilir, sorun yok.
<gasps>
Batu biraz ofensif oyna kanka, şey yapacağım.
Abi bir de gelsene sen direkt.
Kanka son item'ı alayım, hız rekoru yapalım öyle.
Ölsen de bir şey olmaz.
Bekle lütfen, bitirmeyin. Tamam mı? 100 gold, 100 gold, 100 gold. Yok oyun bitmeyecek.
Blue
Base at, base at. Aynen sen kuleyi de açabilirsin. Tamam. Bekle şunu da alayım.
kuleyi açsın, sen backdoor atarsın.
Tamam ben base atıyorum. Bekle şimdi. Sorun yok, sorun yok. Sen ölebilirsin. Yuumi gel. Hız rekorunu kıralım kanka, sonra kaybetsek de sorun yok benim için. Bu ne veriyor? Saldırı gücü kanırsı. Bu ne veriyor? Tamam, bu ne veriyor? Sıvışma. Tamam. Tamam, şu anda full artı full item'ız. Haberiniz olsun. 5'te bu da tamam. Yok. 1 2 3'ü böyle basacağız. İlk 5'i basacağız. Tamam. Yuumi gel. Yuumi gel. Yuumi gel. Direkt map'ten tıklayacağım bu arada, haberiniz olsun. Direkt map'ten tıklayacağım. Yuumi'yi bekliyorum. Tilki.
15 saniye var.
Mickini aç. Dur.
Şu an.
Hayır hayır.
10, benim için kapalıymış. 10, 9,
Tamam. Nereden yardıralım? Mid'den yardıracağım, haberin olsun kanka. Evet arkadaşlar, o süper an geliyor.
Ben de
İnşallah durdurmazlar. Başlattın mı? Dur. Topa mı? Topa mı? Topa mı gideyim? Tamam dur. 3 2.
Çabuk.
Koşuyorum.
Kanka challenger'lar koş.
Bitir, bitir, bitir.
Ahmet challenger'lar koş.
Oyun bitti.
Abi bitir, bitir, bitir.
Eko tutar kanka, sen challenger'lar koş.
Hayır, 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 hayır.
Ay, hayır. Git buradan. Pis yaratık.
Ahmet kaybetti kanka.
Aha, bas her şeyi.
GG. Arkadaşlar güzel oldu. Güzel bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Kazanamadık. Zaten amacımız da kazanmak değildi. Hız rekorunu yapabilmekti. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Ne diyeyim? Bay bay.